Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Ee, bu yayınımızda muhteşem bilgiler var yine. Şöyle sayımız birazcık çoğalsın. Evet, yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İnşallah güzel geliyordur sesimiz. Önemli bilgiler var. Evet, şöyle sayımız birazcık çoğalsın. Hemen konuya geçeceğiz. Yanınıza bir bardak su alın. Bakın şöyle bir bardak su aldım ben. Birazdan okuma yapacağız arkadaşlar. O yüzden suyu olmayanlar hemen su alsınlar. Hep birlikte okuma yapacağız. Çok önemli bir okuma. Evet, şimdi bu videomuzda arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Öncelikle suyu hazırlayalım yanımıza. Şu an yayındaki bütün dostlar yüz kırk sekiz kişiyiz. Şu yirmi yedi beğeniyi hızlı bir şekilde yüz elli yapalım. Hatta iki yüz yapalım. Bakın şu an yüz altmış kişi olduk. Gazze için duamızı da yapacağız videonun sonuna doğru. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ayrılmayın bir yere. Öncelikle şöyle suyu hazır olanlar e, hazırım yazsınlar. Bir yandan ben sohbet chatine bakıyorum, kontrol ediyorum. Hazır olanlar hazırım yazsınlar inşallah. Güzel bir e, okuyuş yapacağız. Ya Kuddüs ve Ya Selam. Bu iki zikir çok önemli, çok kuvvetli, çok tesirli arkadaşlar. İnşallah tesirini hep birlikte göreceğiz. Sanırım herkes hazır maşallah. Evet, yaklaşık iki yüz kişiye yaklaşıyoruz. yüz yetmiş iki kişi olmuşuz. Lafı fazla uzatmadan hemen şöyle konumuza geçeyim ben. Başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim ya Rabbi, okuyacağımız bu iki zikirden oluşan manevi enerjiyi vücudumuza şifa eyle, sağlığımız için bir ışık eyle, bir nur eyle ve bu okumuş olduğumuz suyu e, maddi manevi bizlere bereket eyle Allah'ım diyerek bir niyet yapın arkadaşlar. Ondan sonra inşallah okumaya geçeceğim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Kuddüsü ya Selam Celle Celaluhu. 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 Ya Kuddüsü ya Selam Celle Celaluhu.
Ya Kuddüsü Ya Selam Celle Celaluhu. Ya Kuddüsü Ya Selam Celle Celaluhu. Ya Kuddüsü Ya Selam Celle Celaluhu. Ya Kuddüsü Ya Selam Celle Celaluhu. Ya Kuddüsü Ya Selam Celle Celaluhu. Ya Kuddüsü Ya Selam Celle Celaluhu. Ya Kuddüsü Ya Selam Celle Celaluhu. Ya Kuddüsü Ya Selam Celle Celaluhu. Ya Kuddüsü Ya Selam Celle Celaluhu. Evet, okuyunca arkadaşlar suya üfleyelim okumuş olduğumuz bu zikri şerifi. Suya üfledik. Ondan sonra üç yudum içelim şöyle bir. Evet, üç yudum içtikten sonra arkadaşlar hemen sağ avucunuza dökeceksiniz bu sudan. Şöyle hafif, yani çok hafif bir şekilde sağ avucunuza bir dökün. Çok hafif olmak üzere. Ondan sonra arkadaşlar şöyle elinize bir yedirin öncelikle. Yüzünüze şöyle göz altlarınıza falan sürün. Göz kapaklarınıza falan sürün arkadaşlar şöyle. Kulak bölgenize de ve boyun bölgenize de şöyle meshedin o suyla. Evet, yapar yapmaz zaten hemen anında bir etkisi oluyor arkadaşlar. Gerçekten bunu ben defalarca kez yaptım. Defalarca kez de gördüm. Faydasını da gördüm. O yüzden e, bunu sık sık yapıyorum. Şöyle kalan suyu da tekrardan içebilirsiniz. İsteyenler hepsini içebilir şimdi. Evet, içemiyorsanız kenara koyun. Susadığınız zaman tekrar için arkadaşlar. Çok önemli bir uygulama bu. Bunu mutlaka yapın, mutlaka yapalım. Ya Kuddüs, Ya Selam çok önemli. Geçtiğimiz videolarda e, Ya Fettah yapmıştık. Ya Tevvab zikrini yapmıştık. Her zikrin farklı bir etkisi var vücudumuza. Bizim hem maneviyatımıza da çok etkisi var. Hem de şifa için çok etkisi var vücudumuza. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Şimdi sizlere yine çok e, mucizevi bir e, üründen bahsedeceğim. İki ürün. Bunları ben kullandım. E, bir takım sorunlar yaşıyordum. Mide problemleri, halsizlik gibi sorunlar yaşıyordum. E, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir ürün var bakın. E, Simurg diye Şöyle tam görebiliyor musunuz? Heh. Bu gümüş suyu arkadaşlar. Ee, gümüş suyu insan vücuduna o kadar faydası var ki ya inanılmaz bir şekilde mucizevi bir ürün diyebilirim. E, bu gümüş suyundan herkese tavsiye ederim. Geçtiğimiz videolarda hani e, bir toprak damacanadan bahsetmiştim. Yani evinizde damacana olarak kullanabileceğiniz e, toprak damacanalar var. E, özellikle Denizli'de satılıyor bunlar. Ama internetten de bulabilirsiniz. Yani çömlek gibi düşünün. Çömleğin damacana halini bir düşünün. İşte evinizdeki çeşme suyunu onun içine e, döktüğünüz zaman, sürahiyle alıp da çeşme suyunu bile onun içine döktüğünüz zaman bir yarım saat, bir saat sonra suyun tadı değişiyor. Suyun mineralleri değişiyor. Yani sudaki bütün e, zararlı olan maddelerin hepsi yok oluyor. Su tamamıyla bir pınar suyuna dönüşüyor arkadaşlar. Onu da mutlaka yapın demiştim ama onu yapamayanlar bu gümüş suyundan mutlaka alsınlar. Vücuttaki bütün hastalıkları onarıyor, tamir ediyor. Vücuda e, almaya başladığınız andan itibaren normal içtiğiniz, e, günlük içtiğiniz suya da katabilirsiniz. Mesela sürahiye bir miktar döktüğünüz zaman sürahideki su e, bu su ile özdeşleşiyor ve bütün faydaları, bütün e, etkisi o suya geçiyor zaten. Bunu içmeye başladığınız zaman arkadaşlar kısa zamanda bütün hastalıklar sizde azalmaya başlıyor. E, eklem ağrıları azalmaya başlıyor. Ondan sonra gözleriniz daha iyi görmeye başlıyor. Yani e, sayısız faydası var. Öyle söyleyebilirim arkadaşlar. Mutlaka bunu mutlaka bunu yapın. E, bunu da ta-, e, tavsiye ederim bu ürünü. E, almak isteyenler için videonun açıklama kısmına bir de yorum kısmına e, bir numara bırakabilirim. İsteyenler e, direkt numaradan WhatsApp hattına ulaşıp sipariş verebilirler. E, simurg nokta com diye de zaten siteleri var. E, ben çok memnun kaldım ve herkese de tavsiye ediyorum şiddetle, bu gümüş suyundan mutlaka kullanın. Yani bizzat ben sahibiyle de tanıştım e, ve bizzat her şeyi A'dan Z'ye bütün laboratuvarını fa-, falan gezdirdi bana. Çok çok müthiş bir e, üretim yeri var. Çocuklara da içirebilirsiniz tabii ki. Yani olağanüstü bir ürün. Gerçekten e, s-, faydaları saymakla bitmez. Zaten gümüş suyu arkadaşlar, eski insanlar gümüş suyu ile tedavi olurlarmış. Bundan milattan önce bile iki bin üç bin sene önce insanlar, o dönemde yaşayan insanlar gümüş suyuna o kadar çok önem verirlermiş ki, yani gümüş yemek yedikleri kaplar bile gümüştenmiş, su içtikleri bardaklar bile gümüştenmiş. Yani bu kadar önem verirlermiş. İşte bu gümüş suyu denilen e, içecek de zaten normal bir su gibi o. Yani zaten e, normal su ile e, birleş, birleşerek ortaya çıkan bir mucizevi ürün.
Yani içinde e, insan sağlığına yararlı o kadar milyarlarca fayda var ki, milyarlarca iyi bakteri var. İnsan vücudundaki bütün hastalıkları onarıyor, tamir ediyor. Yani ben bu gümüş suyuna başladıktan sonra gerçekten kendimi o kadar çok iyi hissettim ki inanılmaz şeyler yaşadım, gördüm. Yani herkese de tavsiye ederim. Bir de bu gümüş suyu arkadaşlar, e, dünyada şu an üretilen en iyi gümüş suyu diyebilirim. Ben çok araştırdım. E, içeri, içeriğindeki oran e, bin P P M. Yani piyasada birçok üründe gümüş sularında e, elli beş P P M, on beş P P M, elli P P M değerinde e, mevcut ürünler var. Ama bunda içeriğinde bin P P M gümüş var. Yani gümüşten hiçbir şekilde e, kısılmamış bütün o faydalar, bütün yararlar bunun içeri, içine e, girmiş durumda arkadaşlar. Bunu kullanmaya başladığınız zaman gerçekten olağanüstü etkilerini göreceksiniz zaten. Numarasını hemen ben e, yazacağım arkadaşlar. Açık, canlı yayından sonra açıklama kısmına yazacağım. Hatta bir dakika, ekran, şu an ekrana da yazmaya çalışayım. Sizler de hemen ekran görüntüsü alın numarayı. Hüseyin Bey diye ulaşırsanız benim selamımı söyleyin. E, Tezcan Özkaya'dan e, geldik. O tavsiye etti derseniz size e, yani kolaylık sağlar ve bu ürün hakkında detaylı bilgileri de sunar. Ama WhatsApp'tan yazın. Bir dakika, numarasını öncelikle şöyle bir. Evet, şuraya yazıyorum arkadaşlar e, numarayı. sıfır beş yüz otuz iki dört yüz seksen yetmiş dokuz doksan beş yetmiş dokuz doksan beş. Hüseyin Hoca veya Hüseyin Bey diyebilirsiniz. Ben hoca diye hitap ediyorum kendisine. Çünkü e, çok uzman bir isim. Yani müthiş bir doktor. Kendisi aynı zamanda doktor. Aynı zamanda e, hacamat konusunda da çok çok üst düzey çalışmaları var. Mutlaka e, kendisine ulaşın, WhatsApp'tan yazın. Tezcan Özkaya'dan e, ulaştık size deyin. O yardımcı olacaktır. Bu gümüş suyunu e, mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bir de şöyle e, altın suyu da var aynı şekilde. E, bunu da kullandım. Bu da gümüş suyundan e, bir tık daha farkı var. Şöyle ki Daima zinde kalmak isteyenler, hiçbir şekilde böyle yorgunluk hissetmemek isteyenler ve yine aynı şekilde vücuda girdiği an vücuttaki zararlı bakterilerle savaşarak onları yok edebilecek güçte olan altın suyu var. Onu da e, onun hakkında da bilgi alabilirsiniz. Yani sipariş verin. Ben kullanıyorum. İşte ürünler ikisi de burada. Ben bizzat kendim kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok çok faydasını gördüm. E, Rabbim Hüseyin Hoca'dan razı olsun. Gerçekten müthiş bir şey. Sizler de kullanın inşallah. Evet, başlık içeriği ile ilgili bir kısaca e, hızlı geçer misiniz diyor arkadaşımız. Bir bardak suya on sekiz Ya Kuddüs Ya Selam okuyoruz. O sudan içiyoruz arkadaşlar. Su da burada. Birlikte uygulamıştık şöyle. İnşallah bu sudan bu şekilde içtiğiniz zaman Ya Kuddüs ve Ya Selam isimlerinin manevi enerjileri bu suya yansımış olur ve birçok faydasını görürsünüz arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Ee, yine açıklama kısmına da numarayı yazarım arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Gecemiz mübarek olsun. Gecemiz nur olsun. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum kısmına da bir amin yazmayı unutmayalım. Açıklama kısmına ben telefon numarasını tekrar yazacağım. Gümüş suyu ve altın suyu ile ilgili bilgi almak için, sipariş vermek için bizzat Hüseyin Hoca'ya ulaşabileceksiniz yani arkadaşlar. Kendinize iyi bakın inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Gazze'deki kardeşlerimiz için de bol bol dua edelim. Gerçekten dün akşam da yine çok yoğun bombardıman altında kaldılar. Yine okullar bombalanıyor, hastaneler bombalanıyor. Yani artık elimizden de bir şey gelmiyor. Ama bütün tepkimizi ortaya koymak zorundayız. Bir şekilde arkadaşlar dualarımızı eksik etmeyeceğiz. Rabbim makbul buyursun dualarımızı. Oradaki zulüm bir an önce dursun. Bütün yeryüzündeki e, zulüm bir an önce dursun inşallah. Amin amin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.